Tekrar hoş geldiniz. Sizinle bugün konuşmak istediğim konu stresin midemizin üzerindeki etkileri. Stres dediğimiz olay midemizi nasıl etkiliyor acaba? Bir hiç düşündünüz mü? Hayatımızdaki bize yaptığı olumsuz etkiler, özellikle de midemiz yediklerimizi değil hissettiklerimizi de sindirebiliyor mu? Her üzüntü, her kaygı, her olumsuz, yoğun duygu bize, midemize neler yapıyor hiç düşündünüz mü? Bugün size onunla alakalı net ve kesin adımlar atabilmeniz için yapacağım önerilere bir kulak verin derim. Başa çıkmak için ilk olarak düzenli egzersize mutlaka çok önem verin. İkinci olarak nefes, hayatımızda doğru nefes almanın farkındalığını yaşadıkça göreceksiniz. Üçüncü olaraksa sağlıklı beslenmeye lütfen dikkat edin. Daha doğal yiyin, daha paketli gıdalardan kaçının. Dördüncü olarak anı yaşayın ve anın tadını çıkarmaya çalışın. Ne çok geçmişe bakın ne de çok geleceğe.